Arkadaşlar bugün sizlerle Pizza Tower oynayacağız. İkinci videomuz, çok heyecanlıyız. Merhaba Pepino, görünmüyor ama yansımadan. Nasılsın?
Çok karanlık çünkü ha. Şimdi gözükmeye başladı.
Hello. Evet, sıfır sıfır ve sıfır. Her yerde sıfır. Silecek bir şey mi var? Delete file diyorsun. Neyse hadi. Ha ha ha, ne gülüyorsun abi?
Arkadaşlar biz e, on abone olduğumuzda isimlerimizi söyleyeceğiz.
Evet.
Yani ama ama belki biz heyecandan her an söyleyebiliriz yani.
Lütfen please abone olun.
Biz şu anda birbirimize ne olarak seslenelim?
Ee, sen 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 ben sana noise de diyeceğim, sen bana noise öyle. <laughs> Mecbur.
Yani.
Madem söylemeyeceğiz ya da ben sana noise diyeyim, sen bana Pepino de.
Tamam, sana Pepino.
Böyle bir iletişim kuracağız.
Aynen.
Yeni dil ya
Noise. Doğru düzgün <laughs> öyle. Şaka şaka.
ya başka bir dil bulacaktık ya da bunu yapacaktık.
Yani. Çünkü arkadaşlar biz birazcık abone yani birazcık hemen adımızı söylemek istemiyoruz.
Ya bismillah.
İkinci videomuzda da hemen söylemeyelim dedik.
Girdim. Kır.
Bir de arkadaşlar eğer yorumlara biz yorumları da açacağız. Yani daha yorumları açmadık ama açacağız. Biz yorumları açtığımızda arkadaşlar siz böyle soru cevap yapacağız. Mesela bir tane videomuzda soru cevap yapacağız.
Hello.
Mesela sizin sorularınız sorularınız neyse merak edebil yani merak ettiğiniz varsa soracaksınız.
He, böyle de yapabiliyoruz.
Biz de bir tane video yapacağız.
Bismillah. Bismillah. Ne oluyor? Ne yaşıyorum ben burada? Yokuştan hızlanıyoruz. Evet anladık. Yukarısı yokmuş. Hayallerim yıkıldı. Ya dur. Niye duruyorsun? Evet Pepino, akıllı birine benziyorsun. Lütfen. Lütfen Pepino. Ya. Ya sabır. Ya sabır. Ya şu şeyleri ayırarak mükemmel nişancıyım ya. Mükemmel. Ya şu, tam şuradan. Tam çizim Pepino'nun olduğu yerde.
Pepino. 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 <laughs> Artık bağırma. Artık bağırma şüpheli.
Aa, böyle bir hareket mi var? Aa, çok iyi.
Bir şey var arkadaşlar, biz videoyu o kadar uzun yapamayız. Yani bu bölümü bu oyun bu bölüm bitene kadar yapacağız.
Bu tutorial kardeşim.
İşte bu bitene kadar yapacağız. Yani bütün her şeyi de çekemeyiz. Sıra sıra. Birinci mes birinci <laughs> mesin.
Ya bu birin bölüm bile sayılmaz. Bari ilk bölümü oynayalım. Bu tutorial. Merhaba. Nasılsın? Da dans edeyim mi? Çok güzel dans ediyorum.
Şu adamın beki sinirli uçtu.
Ya biraz saat. Saat topluyoruz. Bedava. Yolda bedavadan saat buldum. Yehu, çok mutluyum. Zili alacağım. Aa, direkt geldik. Yehu, çok mutluyum.
Ya, tutorial bu. Evet. Hayır dur, yanlışlıkla tekrar git. Hayır hayır. İlk bölümü oynayacağım. Bu süre biterse ne olur?
Kendi kendine kapanır. Bak korkma. O kadar da sürmez. Bu altı yedi dakika falan.
Tamam. Evet.
Du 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 du.
<laughs> Dududu'ya girdik. Dut dut durut du'ya girdik.
Şu an biz bir şey konuştuk. E, şey şu an çektiğim şeyden süreli de şey şüpheli.
Şey şey şey.
Ben şu an başka bir yerden çekiyorum. O yüzden süreli biraz.
Ya dur.
Deniz ay
Heyecan heyecan.
Pepina da biraz korktu.
Heyecan.
Evet, heyecanlıyım. Bu ne oğlum?
Dur bismillah. Ne yapıyorsun? Üstteki televizyon çok güzel. Televizyonda Pepino var. Televizyona çıktık.
Oh my god.
Ya biliyorum kontrolleri. Alın size. Tamam. Ya tek bir tanesi ne oldu arkada? Adamın totosu gözüküyor. Adam adama da işlemeliydi. Evet, üstteki televizyon mükemmel. <laughs> Altta yazılar yazıyor ikide bir. İngilizcemiz ol olmadığı için ne yazık ki. Keşke olsa.
Neyse.
Keşke olsa.
Şimdi bölümü çekme, yani ekran çekmeye devam edelim. Birazcık yaklaştıracağım. Burada Pepino. Aa kaçtı Pepino nerede?
Secret'a gireyim mi? Hadi giriyorum.
Hadi gir bakalım. Hadi gir bakalım şöyle.
Ya bu kısa zaten. Aldım, verdim, aldım, verdim. Sen ben <laughs> sen mi? Ben seni yendim domates.
Pepino ne yaşıyorsun?
Evet, göz. Göze girmeyelim ama nazar değmesin.
<laughs> Şüpheli.
Taunt. Gidin başımdan. Defolun. Defolun. Ya niye duruyorsun? Niye duruyorsun? Niye? Ne yapıyorsun? Delirdin mi? Ne? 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 What? What? Hayır, hayır, hayır. Şunu alayım. Tam deliğin ortasından böyle geçeceğiz. Merhaba Cheese. Görüşürüz Cheese. <laughs> Ya bir git, bir git, bir git, bir git. Yok olun. Yok olun, yok olun. Hepiniz yok olun. Soyunuz tükensin. Ne alakaysa. Sanki şey ya, hayvan. Yiyeceklere soyunuz tükensin diyorum.
Çok mantıklı. Ama biz o zaman aç kalırız. Wow wow wow. Çok mantıklı bir şey dedim.
Çok akıllıyız. Güzel secret var, giriyorum.
Nereye gidiyor?
Gizli yer.
Oh my god.
Göz olan yerlerde. Dur bismillah. Da, bismillah.
Bazı yerlere de yaklaştırıyorum çünkü arada sırada küçük oluyor.
Bismillah. Ne yapıyorsunuz? Kombom gitti. Ya dur şuradan çıkmak varken. Neyse. Biz burada bırakalım. Bir sonraki videomuzda bitiririz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.